Evet sayın seyirciler, şimdi hemen rakamları e, okuyarak başlayalım. seksen altı bin dokuz yüz dokuzda Borsa yüz endeksi yüzde yarım civarında yükseldi. E, niye yükseldi? Neden oldu? Bunları e, konuşalım. Dolarda hafif bir gerileme var. O da yüzde yarım civarında dolar Türk lirasına göre değer kaybetti. Yüzde otuz ikinin hemen altına indi. Bir ara otuz dörde hatta otuz beşe doğru e, yükselmişti dolar. Onda da hafifçe geriledi. E, başka ne oldu? Ama başka da aslına bakarsanız e, en ilginç olan şey tabii petrolün inanılmaz düşüşü, ama oraya gelmeden önce bütün bu hadiselerin birbirinden nasıl alakalı olduğunu, ne amaçla yapıldığını ve ne amaçla olduğunu ya da söylemeden önce e, bugün e, grup toplantılarında iktidarın da e, şey yaptığı, Davutoğlu'nun da başbakanın da bizzat konuştuğu, enflasyon da düştü. yüzde sıfır nokta kırk dört e, geçen aya göre düştü. Enflasyon iyiye gidiyor vesaire falan gibi ekonomi ile ilgili şeyler de bazen konuşuluyor. Şu enflasyon meselesine bir bakalım. Çünkü efendim enflasyon beklenenden iyi e, deniliyor ve yüzde sekiz nokta on yedi TÜFE'nin arttığı söyleniliyor. E, öyle de oldu. Peki ama e, bu tam olarak ne anlama geliyor? Enflasyon gerçekten düştü mü? Bunu bir doğru dürüst incelemek lazım. E, geçen aya göre düştü, beklentiye göre düştü. Şimdi bu göstergeler zaman zaman buradan anlatıyorum. E, bir kötü bir gösterge geliyor. Yani göstergeden kastım herhangi bir rakamın açıklanması. Malum ekonomik gösterge deniyor bunlara. Mesela enflasyon miktarı, mesela büyüme, mesela cari açık, bunlar gösterge. Şimdi bu göstergelerden bir tanesi de enflasyon. En çok da tüketici fiyat enflasyonu insanların ilgisini çekiyor. Doğrudan bize yansıyan, tüketiciye yansıyan o TÜFE dediğimiz. Şimdi bu efendim yüzde sekiz nokta on yedi olmuş. yüzde sekiz nokta on yedi olmuş ve e, beklenenden e, düşük gelmiş. yüzde dokuz civarı falan bekleniyordu. sekizin veya dokuzun biraz altı bekleniyordu. Biraz üstü bekleniyordu. Çeşitli iktisatçıların söyledikleri. Şimdi bu iş beklenenin altında geldi diye ama ne güzel deniliyor. Şimdi acaba o kadar güzel mi? Ben size birkaç başka rakam vereyim. Birincisi, e, bir hükümet enflasyonu kıyaslarken geçen ayla konuşmaz herhalde, hele de yeni yılı yeni kapatmışsa. Neyle konuşur? Geçen seneyle kıyaslayarak konuşur. Mesela geçen sene enflasyon şöyleydi, hükümetimizin iyi çalışmaları sayesinde böyle oldu, düştü falan. Hoş, geçen sene de aynı hükümet ama başbakan aynı değildi. E Başbakan Davutoğlu bundan övünüyorsa eğer enflasyonun düştüğünde bir geçen seneyle kıyaslasa. Geçen sene iki, e, iki bin on üç yüzde yedi nokta kırktı enflasyon. E, şimdi sekiz nokta on yedi, yani geçen seneden bu zamana yükselmiş. Bir evvelki seneye baksanız iki bin on ikide yüzde altı nokta on altı. Yani üç senedir enflasyon yükseliyor.
Buna karşılık büyüme bari kendini toparlıyor mu? Hayır, büyüme de kötü. E, yani durağanlığa oturmuş artık iyiden iyiye. Durağan bir seviyeye gelmiş ve e, Türkiye için e, yetersiz bir seviye bu. Yani e, büyüme bir yere gitmiyor ama enflasyon yükseliyor. Başlı başına kötü bir performans esasında. Ama mesele bundan da öte. Mesele bundan da öte. Şimdi iki şekilde bakılabilir. Bu enflasyon endeksi, e, yani genel endeks diyelim. Enflasyon TÜFE'nin genel endeksi. Bir de alt kalemleri var. Alt kalemlerine baktığımız zaman e, bazı şeyler daha iyi gözükebiliyor. E, bu e, genel endeks herhangi bir kişinin enflasyonu mu? Herhangi bir grubun enflasyonu mu? Ortalamanın enflasyonu mu? Aslına bakarsanız hiçbiri tam olarak değil. E, muhayyel bir ortalamanın belki, yani eski deyimle hayali bir ortalama e, insanın e, enflasyonu, öyle bir enflasyon, öyle bir insanda bir temsil e, kabiliyeti yüksek bir insan tipi de burada yok aslında. E, bizim açımızdan gelelim biz halkın enflasyonuna. Arkadaşlar grafik şeyi koysunlar, tabloyu koysunlar. yüzde sekiz nokta on yedi kimin e, nesidir bir görelim efendim. Bakınız, kuru kayısı falan gibi e, şeyleri geçelim. Yani onlar da önemli belki. E, ama bakın mercimekin e, şeyine e, geçen sene, bunlar da TÜİK'in rakamları, yani öyle söyleyeyim, Türkiye İstatistik Kurumu'nun. Mercimek ne kadar artmış? Geçen sene yüzde kırk iki artmış sayın seyirciler, yüzde kırk iki. Bakın pirinç ne kadar artmış? Yüzde otuz iki artmış. E, kuru soğan ne kadar artmış? Yüzde yirmi sekiz artmış. Dursun orada o tablo, bakılsın. Hani e, e, Selda Bağcan da çok güzel söyler. Aşık Mahsuni'nin bir e, şarkısı var. Yani yiğit muhtaç olmuş kuru soğana diye. Bakın yüzde yirmi sekiz e, artıyorsa e, geçen sene, bakın bu herhangi bir dönemden bahsetmiyorum. Hani soğanın kıtlığı olduğu bir dönem olur vesaire falan. Yani işte ne bileyim yaza göre, kışa göre yeni ürün çıkmadan önce fiyatlar veya çıktıktan hemen sonra fiyatlar artar, azalır. Öyle de değil. Yıllık artıştan bahsediyorum. yüzde yirmi sekiz. Ee, yani sonunda bu gidişle yiğit hakikaten e, kuru soğana muhtaç olacak. E, çay yüzde yirmi altı artmış. Hani yüzde sekiz arayalım bulalım yani. Domates yüzde yirmi beş artmış. Yine diyorum yani bu mevsimde mesela domates artabilir. Çünkü artık domates e, piyasadan kalkıyor. Bir tek seralardan falan. Öyle değil. Yıllıktan bahsediyorum. E, bakliyat genel olarak yüzde on dokuz buçuk. Makarna, hani makarna ya ise yani en fakir insanların yediği şeyler yüzde on dokuz artmış. Dana eti yüzde on sekiz buçuk artmış. Bunlar TÜİK'in verdiği örnekler. Şimdi bunlara baktığımız zaman hani burada yüzde sekiz? Yani burada halkın enflasyonu Halkın e, halka yansıyan hayat pahalılığı yüzde on beş ile yirmi civarında. Yani bu verdiğim örneklerin dışında bazı daha az artmış olanları, gıda maddelerinin dışındakileri e, söyleyelim. İşte ulaşım düştü vesaire falan diye. Hemen yüzde yirmi civarında bir artış gözüküyor. yüzde on beş, yüzde yirmi arasında civar. Ama insanlara maaş zammı yaparken deniliyor ki bakın enflasyon yüzde sekiz, e biz de sizde o civarda falan maaş zammı yaptık. Emekliye ne yaptıkları falan belli. Dolayısıyla yani burada bu e, TÜİK'in enflasyonu e, biraz da sendikacıların maalesef ki yani özellikle sarı sendikacıların e, işçi haklarını korumamaları, ikisi yan yana geldiği zaman adeta bir ekonomik silah haline geliyor. Yani yoksulun daha yoksullaşması için bir ekonomik silah haline geliyor. E, bu ilk başta denilebilir ki belki hani piyasalardaki işlem yapan insanlar borsada bazen şöyledir. Ya şirketlerin karı artsın, yoksulların çok önemi yok. Yani e, böyle olursa şirketlerin karı artar. Bu ilk anda belki makul gibi gözükür. Yani iktisat, iktisat malum ahlaka çok aldırmayan bir bilimdir. E, yaptığı şey e, daha çok soğuk bir bilimdir. Yani e, insanların maaşları düşerse şirketlerin karı artar. Şirketlerin karı artarsa da efendim e, ne olur? E, borsa e, alır başını gider, yükselir vesaire falan gibi e, yorumlanır. E, ve burada mesela ahlak, vicdan falan aranmaz. Bilim adamıyız biz denir. Ama mesele bilim adamı olarak baksanız bile böyle değil. Yani insanların alım gücü kalmayınca, bu durumda gelirleri e, artmayınca siz o malları kime satacaksınız e, sorması ayıp. Nitekim satılamıyor ve e, ülke e, ekonomisi artık büyüyemez hale gelmiş vaziyette. E, görünen bu. Yani sen e, normal halka, tüketiciye gelir sağlayama, ona bir de üstelik boyuna e, yüksek e, fiyatlarla e, burasına kadar getir. Bir zamana kadar bu iş yürüdü. Nasıl yürüdü biliyor musunuz sayın seyirciler? Yurt dışında inanılmaz bir miktarda büyük e, likidite vardı. Oralardan borç alındı bankalar şeyiyle. E, bizim Türk halkı da geçmişte diğer yabancı insanlar, yabancı ülkelere göre çok düşük bir borçlanma haddine sahipti. Dolayısıyla insanların geliri artmadı ama borçlanarak geliri artmış gibi oldu. Yani borçlanma imkanı, o bireysel tüketici kredi kartları var. Fakat zaman içinde hem e, kredi kartı ve bireysel kredilerden dolayı e, borçluların sayısı arttı, hem de borçların gelirlerine oranı arttı. Öyle bir hale geldi ki artık insanlar daha fazla borçlanarak gelirleri artmadan tüketim yapamaz hale gelmeye başladılar ve Türkiye ekonomisinin durma noktası orada başladı. Şimdi bu e, formülü bizden önce Amerika falan yapmaya başlamıştır Reagan döneminden sonra bile.
Şimdi aynı olayı bizimkiler aldılar, Türkiye'ye uyguladılar. Orada nasıl olay durduysa burada da e, bir müddet sonra duruyor. Çünkü borç yiyen kesesinden yer hikayesi gibi, bizim atasözlerimizin dediği gibi aynı şekilde bir müddet sonra e, o borçları ödeme, yani borcu borçla ödeme meselesi bir yerden sonra tıkanıyor. İşte bugüne gelinen noktaya geliyor. Dolayısıyla gördüğümüz gibi tabii e, şunları da söyleyelim. Alt rakamlarına da baktığımızda biraz petrol fiyatlarının düşmesi ulaştırmayı e, şey yapıyor. E, e, fiyatlarını hafif düşürüyor. Efendim e, durağanlaşan bir gıda fiyatları var. Çünkü zaten sayın seyirciler bakın o kadar kötü bir ekonomi yönetimi var ki bütün dünyada gıda fiyatları düştü. Türkiye'de gıda fiyatları e, arttı. Hem de ne artmak yani demin örneklerini verdim. E şimdi diyeceksiniz ki efendim ne yapalım, Türkiye'de kuraklık oldu öyle diyorlar. E Türkiye ithalatı, ihracatı gıdada ciddi şekilde serbest e, bir ülke. E, gümrük vergileri bazı yerlerde olsa bile, yani gıda üzerinde hala gümrük vergilerinin bir payı olsa bile dünyada o kadar düştü ki yani ithalatla bu kolaylıkla kapatılabilirdi. E, yani ve biliyorsunuz hani arkadaşların çiftçiyi falan düşündüğü yok. Gerektiği zaman her türlü şeyi e, ithal ediyorlar, gıda maddelerini. E, Buna rağmen yani dünyada gıda fiyatları düşerken Türkiye'de arttırmayı başardılar. Çünkü Türkiye'de hani taşları bağlayıp Bektaşi fıkrasındaki gibi köpekleri salıverilmiş bir ekonomik düzen var. E, Köylü hemen hemen hiç para kazanmıyor ama buna karşılık aracı, tefeci falan, bu bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde böyleydi. Sonra Türkiye bir parça kendisini burada düzeltti. Ama şimdi tekrar eski düzene dönüldü. Hani yeni Türkiye deniliyor ya, tam tersine eski Türkiye'ye dönüldü. Dolayısıyla üretici mahvoluyor, tarımdan beş para kazanmıyor, herkes tarlalar boş kalıyor. Efendim öbür taraftan da burada tüketici de mahvoluyor. Çünkü gıda maddeleri bütün dünyada fiyat düşerken burada insanların önüne çok yüksek fiyatlarla geliyor. Olayın e, kuraklıkla alakası yok değil ama söylenilenin çok daha altında bu ilişki. Öyle söyleyeyim e, ve şimdilik geçelim e, işin bu kısmını. Efendim, iki şey daha söyleyeyim. E, petrol fiyatları serbest düştü, düşüşte adeta. Bakın yüzde yani altmış dolar altmış doların altına e, indiğinde altmış doların altına indiğinde e, inmeye başladığında Brent petrolü, insanların büyük bir kısmı, analistler dediler ki ya altmış dolar artık yani limiti, birkaç kişi kırk beş dolar e, diyordu. Ve aşırı bu, dedim ki yani bakın kırk beş dolar üzerine opsiyonlar alınıyor, dikkat edin diye buradan söylemiştim Brent petrolü üzerinde. E, şunu da altını çizmiştim. Dikkat edin, burada bir overshooting denilen bir şey vardır. Yani hedef şaşırma, aşırtma. Efendim altmışın altına inecek. Yani ellili o arada ellilerin üstüne tekrar çıkacak. Yani altmışta artık oturacak diyenlere karşı demiştim ki bakın ellilere inecek. Fakat ben bile açıkçası söyleyeyim elli iki dolar seviyesini aşırı bulmaya başlıyorum. Çünkü bunun çok ciddi sonuçları olacak. Yani bunun çok ciddi sonuçları olacak ve bunu kasıtlı da yapılıyor.
Adeta bir ekonomik savaş e, yapılıyor. Bu savaşın altında e, aslında e, Rusya'yı dize getirme çabası gözüküyor. E, Rusya'yı dize getirme e, çabası da hemen hemen kendini gösteriyor ve Rusya C D S'leri, yani iflas riskini ölçen kağıtlar falan çok hızlı artıyor efendim. Bunun devamını göreceğiz. Bunun Türkiye'ye etkileri de olacak. Ee, onu söyleyeyim ama zamanımız bitti. İsterseniz gelin bunu yarın sabah konuşalım. E, çünkü bütün piyasaları etkileyecektir açıkçası.